Arifiye Belediye Başkanı İsmail Karakullukçu ile birlikteyiz. Başkanım, öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun, çok çok teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz.
Biz de teşekkür ederiz. Fuarımız hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu yıl uluslararası olarak 6.'sı düzenleniyor. Fuar hakkında neler düşündüğünüzü merak ediyorum.
Ben şimdi bu fuarın yani 6.'sı düzenleniyor. Festival olarak başlandı. Yani uluslararası düzeyde fuar olarak da herhalde 3. yılı diye yanlış hatırlamıyorsam. Başından beri Arifiye Belediyesi olarak fuarı destekliyoruz. Kuruluş aşamasında ki belediye başkanlarımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, o dönemdeki SASSO Başkanımız, yani yine Orman Bölge Müdürlüğümüz, bunlarla birlikte işin Arifiye olarak da ekilebilir, Sakarya'daki ekilebilir arazilerin %55'i Arifiye'de olması hasebiyle biz de destekliyoruz ve sürekli içinde de olduk yani. Gerçekten gitgide büyüyor. Ziyaretçi sayısı, gözlemleyen insanlarımız gitgide çoğalıyor. Bu da ziyadesiyle bizi memnun ediyor yani. İnşallah Türkiye'yi de, dünyayı zaten hani Avrupa'ya doğru gidiyor. İnşallah dünyaya da bu fuarımızı en güzel şekilde tanıtırız. Üreticilerimizi burada alıcılarla buluştururuz diyorum ben. Evet.
İnşallah. Merak ediyorum. Önceki fuar süreçleriyle son fuarımız olan 6.'sı düzenlenen fuarımız arasındaki farkları ve gözlemlerinizi biraz bize açıklayabilir misiniz?
Gitgide büyüyor. Yani alan da yani fiziki olarak gerçekten gitgide daha güzelleşti yani. Gelen firmalar da nitelikli firmalar artık fuarımıza ilgi gösteriyor. Bu da yani burada emeği geçen, katkısı olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Büyüyor, gelişiyor. Ziyaretçiler de, ziyaretçi sayısı da niteliği açısından, yani bu işte iştigal eden insanlar açısından da fuar gitgide zenginleşiyor yani. Gayet güzel gidiyor. İnşallah sonsuza kadar gidecek diye düşünüyoruz. Evet.
Uluslararası niteliğe sahip olan bir fuar. Sizce Sakarya ve Türkiye için nasıl bir değer atfediyor bu fuar?
Yani şöyle diyeyim ben, sosyal, kültürel, ekonomik manada bir kere kendi ilçemizde, Arifiye olarak yakın bir ilçemizde bu fuarın olması bize de katkıları oluyor. Sakarya'ya zaten katkısı büyük. Yani böyle uluslararası bir değerdeki fuarın Sakarya'da, Arifiye'de, Sapanca'da olması gerçekten güzel bir şey.
Ben gitgide de gelişeceğini düşünüyorum yani. Evet.
Başkanım, biraz da belediye özelinde de sorular sormak istiyorum. Arifiye Belediyesi olarak peyzaj anlamında yapmış olduğunuz çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz? Gelecekteki projelerinizden de.
Evet, bizim yani tabii bu tip şeylerle ilgili projelerimiz var. Etrafımızda süs bitkiciliği ile ilgili, dış mekan süs bitkiciliği ile ilgili iştigal eden çok esnafımız var yani. Ondan dolayı proje bazlı da hani çalışıyoruz. Gölya projemiz var, Gölbaşı projelerimiz var. Buralarda gerçekten dış mekanla ilgili ciddi ağaçlar diktik. 15 yıllık süreç içerisinde 300 bine yakın ilçemizin muhtelif yerlerini ağaçlandırdık yani. Park, bahçe, yol kenarı, yani onlarla ilgili gerçekten güzel şeyler, başarılı çalışmalar oldu. Halkımız da takdir ediyor yani. Evet.
Başkanım, siz de takdir edersiniz ki sürdürülebilirlik günümüzde çok önemli bir kavram. Küresel ısınmanın bu kadar yükseldiği bir dönemde çevre dostu uygulamaların olması ciddi bir önem arz ediyor. Siz peki küresel ısınmaya karşı ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Şimdi küresel ısınma ile ilgili bir sıfır atık projemizi, yani hükümetimizin uyguladığı sıfır atık projesini ilçemizde uyguluyoruz zaten. Yani küresel ısınmayı da azaltıcı bir takım tedbirleri gerek Türkiye bazında gerekse devletler bazında alınan kararların hepsine uymayla ilgili önlemleri almak için mücadele ediyoruz. Bunlarla ilgili sanayi kuruluşlarımız, ben sanayi kentinin bir belediye başkanıyım. Oradaki firmaları bu doğrultuda yönetmeye çalışıyoruz yani. Yönetebildiğimiz kadarıyla da bunları başarmaya çalışıyoruz. Gerçekten küresel ısınma çok önemli. Bunun etkileri de iklim değişiklikleriyle birlikte geliyor. Yani bunların mutlaka sadece bizim Arifiye'de yaşayan insanlar bazında değil, tüm dünyadaki insanların, tüm devletlerin bu küresel ısınmayla ilgili üzerlerine düşeni yapması lazım. Dünya bir tane, başka gidecek dünyamızda yok. Onun için dünyamızı gelecek nesillere sağlıklı bir şekilde aktarmamız lazım. Onun için hırslara yenilmemek lazım. Yani tabii üretim şart ama belli şartlarda üretim yapıp yani küresel ısınmayı bozmayacak, yani katkı sağlamayacak şeyleri desteklemek lazım diye düşünüyoruz.
Sizler gibi Türkiye'deki diğer tüm belediyeler olarak da aslında peyzaj çalışmalarına öncelik Verilmesi lazım.
önem veriyoruz, evet. Evet.
Önem gösterilmesi lazım.
Evet.
Özellikle ağaçlandırılmaya, bu konu bağlamında ağaçlandırılmaya önem gösterilmesi lazım.
Evet.
Sizin bu konudaki hassasiyetiniz için çok teşekkür ederiz.
Ne demek, sağ olun abi.
Son olarak fuarımız hakkındaki düşüncelerinizi de almak istiyorum.
Gayet güzel. Emeği geçen başta Remzi Adıyaman'a, Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce'ye, milletvekillerimize, SATSO'ya, Orman Bölge Müdürlüğümüze, diğer ticaret borsasına, diğer paydaşların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir birliktelik var. İnşallah bu birliktelik bozulmadan Sakarya nezdinde uzun yıllar devam eder. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum ve destekliyoruz yani sonuna kadar.
PSB Anatolia'nın ailesi olarak fuarımıza hem katkı sağladığınız için hem de ziyaret ettiğiniz için bizler de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol kızım, sağ ol. Hürmetler diliyorum. Kendinize iyi bakın.